Herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. E, bu videoda Red Bull'un yeni çıkardığı kış serisinden e, nar lezzetli enerji içeceğini deneyeceğiz. Ben yine baştan uyarımı yapayım. Enerji içecekleri on sekiz yaşından küçüklere tavsiye edilmiyor. O yüzden lütfen dikkate alın bunu. Red Bull herhalde e, her kışın ve yazın e, iki tane farklı edisyon çıkaracak bu gidişle. Bu narlığının çıktığını ben e, Alman bir Instagram hesabı var, e, abur cubur ürünleri deneyen. Orada görmüştüm sanırım bir iki ay önce. Çıkacağını görmüştüm daha doğrusu. Sonra geçen gün e, Migros'a gittiğimde de ürünün e, satışta olduğunu gördüm. yedi lira doksan beş kuruş fiyatı var. Herhalde Avrupa'yla da beraber e, aynı anda çıktı. Red Bull bu konuda bayağı hızlı. Nar açıkçası benim içeceklerde çok sevdiğim bir şey değil. Çok yoğun bir tadı olmasından dolayı. Normalde meyve olarak çok severim tabii ama suyu biraz beni böyle e, gıcık ediyor. Çok sevmiyorum. E, burada da zaten aromasını kullanmışlardır diye tahmin ediyorum. Nasıl bir şey olacak bakalım göreceğiz. E, kırmızı bir kutu var gördüğünüz gibi. iki yüz elli mil. RedBull The Winter Edition diye geçiyor. yüz milde kırk beş kalori var. Genelde bu kalori değerini tutturuyorlar yüz mil için. Şöyle içindekileri de göstermeye çalışayım size. Sakkaroz kullanılmış. Sanırım şeker yok. Tatlandırıcılı. Bazı vitaminler, taurin. Burada gördüğünüz gibi çocuklar ve on sekiz yaş altı kişilere uyarmışlar kullanmamaları için ürünü. Avusturya'da üretiliyormuş. Normal yetişkinler için de bu arada gördüğünüz gibi günlük beş yüz milden fazla tüketilmemesi tavsiye ediliyor. Evet, açalım bakalım. Hemen bir tadına bakıyorum. Evet, tadına baktım. E, tadı güzel. E, yalnız nar tadı e, çok az var. Ben çok daha yoğun bir şey bekliyordum ama az kullanmışlar. Zaten e, arkasına içindekilere de baktım. Nar aroma verici olarak kullanmışlar sadece. Hiçbir şekilde nar yok içinde. Narın sadece aroma vericisi var. Zaten burada da nar lezzeti diyor gördüğünüz gibi. Yani nar suları falan biliyorsunuz birazcık buruşturur böyle boğazınızı falan tat olarak. Öyle bir şey de pek yok. Ama işin ilginç tarafı Red Bull'un kendi tadını baskılamış bu aroma. Red Bull'un kendi tadı pek gelmiyor. Diğer aromalı Red Bull'larda Red Bull'un kendi tadı da geliyordu mesela. Herhalde o karpuzluydu mesela yazın denediğimiz. Onda mesela Red Bull'un tadı da geliyordu. Bunda hem nar tadı çok baskın değil hem de Red Bull'un kendi tadı çok az. Tabi bunları genelde başka bir şeylerle karıştırmak için üretiyorlar. E, bilginiz olsun o konuda da. Çok böyle bu aromalı Red Bull'ları tek başına içmeniz için e, üretmiyorlar. E, bir şeylerle kokteyl veya mocktail yapmak için e, kullanmanız için üretiyorlar zaten. O şekilde deneysel içeceklerde belki çok daha güzel ön plana çıkan bir ürün olabilir. Güzel böyle kırmızı meyveli gazozları falan seviyorsanız, meyve sularını falan seviyorsanız, enerji içeceği de ara sıra içiyorsanız bence hoşunuza gidecektir. Bana da zaten O şekilde kırmızı meyveli bir e, gazlı içecek gibi geldi. Red Bull'un tadının çok arka planda olması, yani hiç gelmiyor neredeyse. O biraz e, dezavantajlı olmuş. Ama yine de kötü bir ürün değil. Gayet güzel bir ürün olmuş. Fiyat yedi doksan beş demiştik. E, yüksek ama bu arada Red Bull'lara da hiç zam gelmedi. Neredeyse iki yıldır Red Bull'lar hep yedi doksan beş seviyesinde. Valla bu aralar güzel bir zam alabilirler. on liralar seviyesine çıkabilirler her an. Herhalde şu an e, kar marjlarını falan sübvanse ediyorlar. Normalde bu tarz ithal bir ürün çok daha pahalı olabilirdi. Öyle söyleyeyim. bir dolar bile etmiyor <laughs> şu an. Neyse, bu konulara çok girmeyeyim. Evet, Red Bull'un e, nar lezzeti güzel. Kış için de uygun bir ürün. Kırmızı meyve sonuçta. Çok böyle aşırı e, o buruk tadı vermiyor narın tadını. Narın sadece aroması geliyor. Hafif geliyor o da. Dediğim gibi deneysel karışımlarla falan e, çok daha güzel şeyler ortaya çıkabilir. O şekilde değerlendirilebilir. Tek başına ancak e, idare eder bir ürün oluyor. Zaten insanlar nar sularını e, taze şekilde falan içmeyi seviyorlar. Döktük birazcık. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ha, bir dakika ya, şu ürünün rengini de göstereyim size ya. Güzel bir rengi var çünkü. Şöyle rengini de göstermiş olalım. Görüşmek üzere.